oy alıyor.
Yasin Bey, sizi kırmak istemem ama yani hani oradaki politikamızı hani biz düşünüyoruz, organize ediyoruz.
Diğer yarısından da BDP oy alıyor. Şimdi siz oradakilere
Fırat'ın doğusuna geçemezler dediğiniz günleri de hatırlıyoruz. Şakır şakır her yeri korumasız dolaştığımız zaman da bunlar işte nasıl gidiyorlar dediğinizi de hatırlıyoruz. Yani şöyle bakın, demokrat olmak, ister siyasetçi olun ister aile reisi olun. Kullandığınız dille de anlatılır bir şey. Yani sizi tenzih ederek söylüyorum ama sizde de görüyorum bunu. Yani AKP 10 yıllık bir şeyden sonra, iktidardan sonra her tarafa ayar verme niyetinde. Muhalefete de ayar veriyor, yargıya da ayar veriyor. <laughs> Siz şöyle olmalısınız diyor. Bakın Türkiye eğer, ben size gerçeğini söyleyeyim mi?
şimdi
Bu gerçek düşüncem benim. Eğer Türkiye doğru bir noktaya gelecek ve rahatlayacaksa AKP'nin güçlü muhalefet rolünü üstlenmesi lazım. Sizin o role doğru kendinizi hazırlamanız lazım. Türkiye o zaman rahatlar. Yani CHP'nin iktidarında rahatlar.
valla siz <laughs> tamam.
Şuraya getireceğim lafı.
Onun için oy almanız lazım.
Benim söz hakkımı aldınız ama şey yapmıyorum.
İzninizle hani bu polemik de ama şöyle, hayır laf bana gelmişti. Sizin söz hakkınızı almadım.
Hayır, ben size gelmiyorum
Fark
Sadece şu kadar
ki ben.
etmez.
söyleyeyim.
Bununla vakit geçirmeyin. Evet, olur böyle şey.
Şu kadar söyleyeyim. Bu hani şey yapmak istediğim bir polemik değil ama hani bunu görüyorum ben, tamam mı? Ya bu böyle bir ayar meselesi var. Başbakandan başlayarak bütün milletvekillerinin. Esas sorun şudur. Şehit cenazelerine gidiniz.
Şimdi neden ayar olarak görüyorsunuz ki bir diyalog, siyasi diyalogta herkes bir şey söyler.
Şehit cenazelerine gidiniz. Yasin Bey bitireyim izninizle. Şehit cenazelerine gidiniz. Annelerinin, kız kardeşlerinin üzerlerine giyecek doğru dürüst bir mantoları yoktur. Doğru dürüst bir ayakkabıları yoktur. En yoksul insanların çocukları gidiyorlar ve Güneydoğu'da şehit oluyorlar. İstatistikler var, araştırmalar var. PKK'lıların analizi yapılıyor. İşte %75'i ilkokul ve altı, işte 5'ten fazla kardeşe sahipler. En yoksullar orada da seçiliyor. Dolayısıyla bu memleketin garibanına oluyor olan. Bu meseleyi çözmek lazım. Bu meseleyi bitirmek lazım.
Buna kimsenin itirazı olmaz.
Bunu samimiyetle de yapmak lazım. Şimdi ben Yasin Bey'i kızdırma pahasına bir şeyden söz edeceğim. Şimdi Oslo'da bir müzakere süreci yürütülmüş. Beşincisi mi altıncısı mı bilmiyorum. Sızdırıldığı kadarıyla görebildiğimizi söylüyorum. Orada ne diyorlar? 12 Haziran seçimlerine kadar terörün olmadığı bir ortam yaratmaya çalışıyorlar. Konuşmaların arka planından bunu görüyorsunuz. Şu 3 ayı atlatalım, şu 2 ayı atlatalım. Şehirlere bombalar doldurdunuz ama hani bakın biraz da mektupları kısa yazın. Ben şimdi soruyorum. Gerçekten samimiyetle soruyorum.
O masada bu meselenin çözümüne yönelik bir konuşma mı var gördüğünüz zaman? Yoksa o masada o 12 Haziran seçimlerini de atlatmaya yönelik bir pragmatik yaklaşım mı var? Şimdi oradan aldığım ipin ucuyla bu noktaya geleyim. Şimdi bakın ben süreci nasıl görüyorum? Yanılıyor olabilirim. Niyet falan da okumuyorum ama şöyle bir beklenti içerisindeyim. Şimdi komisyonlara sevk edilecek bu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan. Karma komisyonlardan geçecek. Genel Kurulda AKP, MHP, CHP, BDP tutumlarını sergileyecekler. Ve bu grup kararı alınamıyor.
Grup kararı alamıyorlar ama.
Grup kararı alınamıyor ama grup toplantısı yapılabiliyor.
Peki açık oylama mı?
Öyle mi? Bakın açık oylama bir şey söyledim. Grup kararı alınamıyor ama grup toplantısı yapılabiliyor. Çünkü Başbakan diyor ki milletvekilleri istişare toplantısı olarak koydukları toplantıda bizim milletvekillerimiz fikirlerini söylerler ama parti disiplini denilen bir şey vardır burada diyor. Neyi konuşuyorsunuz? Dokunulmazlığı konuşuyorsunuz. Anayasa ne yazıyor? Grup kararı alınamaz yazıyor. Bunları geçelim. Esas geleceğim nokta şurası.
Daha bu konuda alınmış bir karar yok ki. Nereden çıkarıyorsunuz bunları? Hiçbir şey, öyle bir karar yok. Aksine bu istişare edildi sonuna kadar.
Doğru.
Sonra askıya alındı.
Hiçbir karar alınmadı. Başbakan ne derse onu yapacaklar.
Sonra askıya alındı. Hayır hayır öyle bir şey.
Bu kadar basit olacak.
Tabii.
Ya
Tamamen
Kızılcahamam'da da Büyükşehir'le ilgili
Yasin Bey farklı
hayır hayır.
hiçbir karar alınmamıştı.
düşünebilirsiniz ama ben okuduğumu söyleyeyim.
Farklı düşünme değil, ben uyguladığım pratikten bahsediyorum sen.
Yani orada karar alınmasına falan gerek yok.
Şimdi hakikaten ben sizi sabırla dinliyorum da yani çok yanlış şeyler söylüyorsunuz.
Başbakanın konuşmasına bakılacak ve başbakanın konuşmasına göre herkes tavır alacak.
Başbakan ama bakın siz, bakın burada bir istişare mekanizması var.
Anlatabiliyor muyum? Siz de dersiniz ki hayır öyle olmayacak dersiniz. Başbakan kaldırılsın demesine rağmen 150 tane AKP milletvekili hayır kaldırılmasın diye oy kaldıracak dersiniz.
O istişare mekanizmasının sonucunda
El kaldıracak dersiniz, konuşmaya devam edersiniz.
onu ama ben bunu anlatabilmek için siz anayasa oylamasında sizin yaptığınız şeyi önce siz bir bahsedin.
İzninizle bitireyim.
Yani anayasa oylamasında
Ya anayasa oylamasında biz ne yapmışız? Anayasa oylamasında çıkartamadığınız oyun hesabını da bize mi soruyorsunuz?
siz neler yaptınız? Mecliste insanlar kendi milletvekillerine güvenmeyen bir ya lütfen siz bundan hiç bahsetmeyin.
Hangi anayasadan bahsediyorsunuz? Hangi anayasa?
Bakın henüz milletvekili dokunup ya işte şeyde
Hangi anayasa değişikliğinden bahsediyorsunuz? En son anayasa değişikliğinden bahsediyorsanız.
12 Eylül.
tabii ki o 12 Eylül referandumuna giden yolda o maddelerin meclisteki oylamasında çok mu?
Ya neyse yani şimdi bakın bunların tümünü ama ya böyle bir şey yok ki, bir şey ifade etmeye çalışıyorum.
Bakın daha ama bak benim sözümü aldınız, siz bir saattir konuşuyorsunuz, ben sizi sabırla dinliyorum ya.
İzin verir misiniz şunu bitireyim? Peki efendim o zaman ben bitireyim ama
Ha, cümlenizi tam.
Ama yanlış şeyler söylüyorsunuz.
şu cümleyi bitirmeme bakın benim yanlış yerde dolaşmamam beni bağlar.
Daha henüz bir karar alınmış değil. Daha başbakan bunu yapacak, şunu yapacak.
Yasin Bey siz yanlış söylüyorsunuz dersiniz.
Ama ben yaptığınızdan, siz ise bizim yapacağımızdan bahsediyorsunuz.
Ben de bakın çok açık söyledim. Başbakan ne konuşursa konuşsun AKP milletvekilleri özgür iradeleriyle oy vereceklerdir deyin, ben de saygı göstereyim diyorum.
Öyle oldu, hep öyle oldu şimdiye kadar.
Tam saygı göstereyim diyorum ya. Nerede öyle oldu ya?
Saygı gösterin tabii.
Yani nerede öyle oldu? Gizli oylama olursa bile farklı davranıyorsunuz.
Ya Kızılcahamam'a gitmeden önce AKP milletvekilleri
Neyse ya bu tartışmalarda boğulma niyetinde değilim. Lafı getireceğim yer şurasıdır. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu karar çıktıktan sonra top yargıya atılacak.
Yargının burada nasıl davranmasını bekliyoruz? Yargı tutuksuz yargılanmaya karar verebilir, tutuklu yargılanmaya karar verebilir, hızla davranıp 2 ay içerisinde sonuca götürür ya da bu dosyayı alır, sündürür, sündürür, sündürür ve sündürmeye devam eder.
Mehmet Emin Bey hemen tutuklarlar diyor.
Böylece reel politik açısından fark eden bir durum olmaz. Memleket tırnak içerisinde gerilmez ama başbakanın oynadığı milliyetçi oyları da oylarınızı vermeye çok hazırsınız, almaya devam ederler. Şimdi dolayısıyla bu süreci samimi bir süreç olarak Türkiye'deki yaşananlarla birlikte adlandırmak ve tanımlamanın mümkün olmadığını düşünüyorum ben.
Yani siz diyorsunuz ki meclise gelsin, dokunulmazlıklar kaldırılsa bile yargı eğer bu işi sündürürse sonuçta hiçbir şey değişmeyecek. Değişen sadece milliyetçi oylara oynanmış olacak.
Peki, tamam, aynen böyle söyledim. Bir tek şey buna ilave yapacağım. Ben de bir hukukçuyum. Yargı bağımsızdır. Yargı kendi kararını verir. Top yargıya geçtikten sonra mekanizma kendi içerisinde işler. Keşke böyle olsaydı. Yüksek yargının başkanları atandıkça bu da sınıf arkadaşım çıktı, Allah verdikçe veriyor diye cümleler kurulabiliyorsa bu memlekette, ya yargıda sorun yoktur diye konuşmaya devam edebilir miyiz?
Peki o ayrı bir bir de çok özür dilerim. Size bir şey soracağım. Siz o prosedürün, yani meclisteki prosedürün kazasız belasız AK Parti, MHP partilerinde oluşan genel iradeye uygun bir şekilde sonuçlanacağını düşünüyor musunuz?
Ben şunu söyleyeyim.
Hatta sizin partinizde bile fire olmayacak mı?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekillerinin önemli bir bölümü bu konuda partilerinden farklı görüş içerisinde olabilirler. Nitekim AKP'de çok sayıda milletvekili bunu ifade etti.
Var.
Daha doğrusu ikisi ifade edebildi de bunu düşünen çok sayıda milletvekilinin olduğunu biliyoruz. Diğer partilerde de böyle durumlar ortaya çıkabilir. Ama tablo şudur. Buraya bu meselenin bu şekilde getirilmiş olması, konuştuğumuz meselenin, hepimizi yakan meselenin çözümü için bir adım anlamına gelmiyor. Konjonktürel olarak bir oy toplama hesabına geliyor.
Onu anladım. Hayır, ben teknik olarak soruyorum. Yani çıkar mı meclisten?
Çıkar, niye çıkmasın?
Peki Mehmet Emin Bey.
Başka bir şey söyleyeyim. Bir şey atlandı sanırım, o yanlış bir şey söyleyeyim.
Benim sözüm bitti.
Ben anayasadaki, evet, anayasadaki hükmü söyleyeceğim.
Son söz verelim. Bu belki Emin Bey'e de size de verelim.
83.
Ya ben sözümü kesti, ben saygıyla dinlemek istedim de hani onun için
maddenin 5 83. madde.
Yasin Bey, ben sizin sözünüzü kesmedim.
böyle bir çok kibar olmak bazen çok çok mağdur oluyor.
Üçüncü kere söylüyorsunuz.
Bir iletişim kazası oldu.
Söz bana geldiği için <laughs> devam ettim.
Şimdi bence de ben öyle, yani bu bir temennim tabii kaldırılmaması yönünde. Eğer kaldırılacaksa anayasada bir değişiklik yaparsınız. Yüz kızartıcı suçlar dışında, yani bir şey getirirsiniz, belli suçlar bunun dışında tutarsınız. Yani onu belirtirsiniz. Temel öneri de dünyanın birçok yerinde de aslında yüz kızartıcı suçlar bakımından Dokunulmazın tanınmaması ama kürsü dokunulmazlığın mutlak olması. Herkesin önerisinde bu var. Şimdi mesele burada değil zaten.
Mesele nedir Mehmet?
Mesele burada, bu sefer ben söylediğim noktadayım. Burada çünkü BDP milletvekilleri üzerinden tartışma yapılıyor ve bu olduğunda da BDP milletvekilleri büyük ihtimalle tutuklanacak. İki şey söyleyeyim. Bir, Başbakan ne söylüyordu? Daha önce 2007 öncesi ya da 2010 referandumu öncesi dokunulmazlığı kaldıralım dediğinde CHP şunu diyordu. Tamam olur da ben bu yargıya güvenmiyorum diyordu. Böyle bir söylemi de vardı. Bu yargıya güvenmiyorum.
Artık güvenilir.
Şimdi yani o zaman ben de bu yargıya güvenmiyorum diyeceğim. Ya da başkası bunu deme hakkına sahip. Diğer anayasanın şu hükmünü hatırlatayım. Bu yanlış biliniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki siyasi parti gruplarınca yasama dokunulmazlığı ilgili görüşme yapılamaz ve karar alınamaz. Hem görüşme yapılamıyor hem karar alınamıyor. Şimdi dün
Bu yanlış bilinmiyor, bu biliniyor.
Yok zaten
Bu biliniyor da.
yok, şimdi az önce dediniz ki karar alınamaz zaten dediniz.
hayır, o AK Parti'yi eleştirmek için söyledi.
Ama görüşme de yapılamaz. Görüşme de yapılamaz.
Tamam işte Gökhan Bey AK Parti'nin yaptığını eleştirmek için söyledi.
Görüşme de yapılamaz. Peki ne olur? Diyelim ki
Mehmet Emin Bey, AKP Genel Merkezi'nde yapılan toplantı ne toplantısıydı?
grup toplantısı. Grup toplantısı.
Onu söylüyorum işte yani.
Ben onu söylüyorum.
O da eleştiriyor yani. Evet, size bir yanlış anlaşılma olmuş.
Şimdi dersiniz ki istişare toplantısı.
Yani grup toplantısı da yapılmasın mı yani bu <laughs> ne
Zaten istişare dediğimiz bir görüşme. Yapılır ama bu
Bu konuda
öneriyorsunuz?
konuyu görüşemezsiniz.
grupta
Bu
Bu konuyla ilgili
yapamazsınız.
konuda yapılamaz.
yapılamaz. Anayasa hükmü koymuş.
Bu konuyu görüşemezsiniz. Bu konuyla başka bir konuda da
Var mı böyle bu konunun görüşülmesini engel?